Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Duygu ben. Nasılsınız? Umarım her şey hayatınızda güzelce akıp gidiyordur. Bütün sıkıntılarla baş etmişsinizdir. Daha güçlü bir şekilde bu videoyu izliyorsunuzdur diyorum. Ve buna niyet ediyoruz. Şimdi masamızın üzerinde gördüğünüz gibi yine iki tane destemiz var. Çünkü neden hep deste seçmeli yapıyorum? Ee, genelde bana hep deste seçmeli olarak yapmamı istiyorsunuz. Ee, belki bazen tek deste size uyumlu gelmiyor. Belki birazını ondan birazını ondan almak istiyorsunuzdur. Ee, bundan dolayı deste seç bana daha güzel, daha mantıklı geliyor. Tabii ki ara ara tek desteyle de yaptığımız açılımlar oluyor. Genelde on kartlık Kelt haçı açılımı yapıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bugünkü videomuzun konusu da aklımdaki kişi şu anda ne hissediyor, ne düşünüyor? Yani belki bir tartışma yaşadınız, belki şu anda ondan daha farklı bir adım bekliyorsunuz. Belki sevgili olmayı bekliyorsunuz. Belki aklınızdaki kişiyle dün bir tartışma yaşadınız ya da bir saat önce bir tartışma yaşadınız. Bakalım şu anda ne hissediyor, ne düşünüyor? Bilinçaltında neler var? Bilinçaltını okuyacağız. Şimdi sizden mor deste ya da gold desteye odaklanmanızı rica ediyorum. Hangisi size sıcak geliyorsa, hangisini seçmek istiyorsanız önce gözlerinizi kapatıyorsunuz ve size sıcak gelen, aklınızdaki kişiyle çok mutlu olduğunuzu hissettiğiniz anda sıcak gelen desteği seçmenizi rica ediyorum. Ben gold desteğiyle başlayacağım arkadaşlar. Mor desteği şöyle aldım kenara ve benimle beraber odaklanmanızı rica ediyorum. Aklımdaki kişinin şu anda ne yaptığını merak ediyorum. Kolektifin, ah kartlar ters döndü. Kolektifin en yüksek hayrına aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor, bilinçaltında neler var diyoruz. Hemen açılımımızı yapalım. Arkadaşlar bu arada her videonun altına ben Instagram linkimi bırakıyorum. Ee, bizimle özel danışmanlıklar için fiyat bilgisi, randevu bilgisi gibi hizmetlerimiz için eğer ulaşmak, bilgi almak istiyorsanız hemen her videonun altındaki WhatsApp numarasından bize ulaşabilirsiniz. Her videomun altında açıklamalar kısmında var sevgili arkadaşlar. Şimdi e, evet, gold destemizi seçmeye devam ediyoruz. Hemen bilgilendirmeyi de yaptık. Evet ve sonuç kartımız.
Şöyle alalım ve bunu da sizin görebileceğiniz şekilde şöyle mi ayarlasam? Şöyle daha iyi oldu sanki. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, Gold desteği seçen arkadaşlar için aklınızdaki kişiyle aranızda şu anda bir yol mesafesi olabilir, aranızda mesafe olabilir, aranızda iletişimsizlik olabilir. Aklınızdaki kişi şu anda geleceğinde sizi görmek istiyor. Evet, sizi düşünüyor. Biraz zorunlu olarak bir seyahat yapmak zorunda kalmış. Deniz aşırı bir yere gittiğini söyleyebiliriz. Belki de aranızda bir gerginlik oldu bu e, seyahat yüzünden. Belki de bir tartışma yaşadınız. Şu anda bir hayal kırıklığı var sevgili arkadaşlarım aklınızdaki kişinin gündeminde. Yani çok emek verdiği, çok çalıştığı halde az kazandığını düşünüyor. Çok ümitli olduğu bir işten daha az kazanmış olabilir. Ve bundan dolayıdır ki aslında e, biraz hayal kırıklığı var. İşlerini büyütmek istiyor. Eğer bir işveren ise, eğer bir patron ise kendisi, e, işini büyütmek, gerçekten sorumluluklarının altından kalkmak e, istiyor. Duygusal anlamda şu anda çok fazla bir şey hissedemiyor. Yani ikinci plana atmış duygusallığını da diyebiliriz. Çünkü neden? Ee, belki hakimiyeti kaybedeceğinden korkuyor iş yerinde. Çünkü gördüğüm kadarıyla sorumlulukları olan, belki bir vasfı olan, belki bir işveren, belki bir genel müdür, belki bir yönetici kendisi ve sorumlulukları olan bir kişi. Bundan dolayı çok fazla kişinin sorumluluğunu omuzlarında taşıdığını düşünüyor. Bundan dolayıdır ki e, aslında o yüzden çok çalışması lazım. Duygusal değilmiş gibi gelse de, sizinle ilgilenmiyormuş gibi gelse de sizi baş tacı yapmış. Aslında sizin gerçekten duyguların insanı olduğunuzu, iletişimde e, sizi dinlemekten bıkmadığını, gerçekten geçmişte yaşadıklarıyla zaman zaman sizin varlığınızı kıyasladığında ben nasıl insanlarla birlikte olmuşum dediğini görür gibiyim. Ve aileden bir destek bekliyor olabilir, babasından bir destek bekliyor olabilir, maddi anlamda bir desteklenme bekliyor olabilir. Çünkü bilinç altında gerçekten de patronluk var. Dediğim gibi eğer kendisi bir e, patron konumunda bir kişi ise işini düşünüyor, maddiyatını düşünüyor ve belki de yurt dışına açılmak istiyor, farklı şehirlere açılmak istiyor, seyahatler yapması lazım. Ama e, bütün bu koşuşturmanın ve telaşın içinde baş tacı yine sizsiniz. Eğer şu anda e, sevgili değilseniz gözünüz aydın, bir teklifle geldi gelecek. Yeni bir sayfa açtı açacak. Duygu Hanım ben e, biraz zoruma gitti benimle ilgilenmemesi. Gerçekten çok vurdum duymaz davranıyordu. Ben de farklı konulara çektim. Bundan dolayı da aramız bozuk diyorsanız gönlünüzü alacak güzel bir teklifle gelecek. Her anlamda Güzel bir hediye, buket, çiçek, e, belki de bir çikolatayla hoşunuza giden, sizin beğendiğiniz bir ayıcıkla da karşınıza gelebilir. Neden böyle diyorum? Çünkü sonuç kartımız Kupa Prensi. Kupa Prensi biraz e, yeni sayfa, böyle hani ne yapacağını bilmeyen, teklifle giden ama nasıl gitmesi gerektiğini bile bilmeyen, biraz daha acemi. Ama hani balıklı, nasipli, çünkü burada Kupa Prensi'de gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, kupanın içerisinde balık var ve nasıl tutacağını bilmiyor. Sıçradı sıçrayacak. Ee, böyle liseli aşıklar gibi cilveleşeceğiniz bir dönem geliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ee, bu yaptığı soğukluğu telafi etmeye çalışacak. Sebep olduğu soğukluğu telafi etmeye çalışacak. Gerçekten çok fazla e, maddiyata düşkün. Toprak grubu olabilir mesela partneriniz. Toprak grubu, çünkü biliyorsunuz ki biraz daha yatırımı seven, toprak nedir? Verdiklerimizi filizlenerek bizde meyveye dönüştüren yapıdır. Yani toprak, toprak grubu insanlar yatırım yapmayı sever, işveren olmayı sever, birikimi sever. Parası biraz azalınca hani böyle canı sıkılır falan diyormuşum. O yüzden e, karşımızdaki kişi çoğunlukla toprak enerjisinde gibi duruyor. E, bundan dolayıdır ki maddiyatını biraz toparlayınca keyfi yerine gelecek ve size de güzel bir teklifle gelecek diyebilirim. Evet, gold desteği alıp kabul eden arkadaşlarım için şifa olsun diliyorum. Her zaman dediğim gibi belki de açılımın hepsi size uymayabilir arkadaşlar. Size uyan tarafını alıp kabul ederseniz de şifa olsun. Ve mor desteği açıyoruz. Mor desteği için de kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Ve aklımdaki kişi ne düşünüyor, ne hissediyor şu anda merak ettik. Belki de bu yüzden uyuyamıyoruz. Günümüzden zevk almıyoruz sevgili mor deste. Lütfen bize güzel şeyler söyle diyoruz. Evet arkadaşlar, hemen mor destemizi açalım. Bakalım aklımızdaki kişi mor deste için ne düşünüyormuş, ne hissediyormuş, duyguları, düşünceleri nelermiş? <clears throat> Evet. Duygu Hanım, ben de tarot eğitimi istiyorum. Ben de tarot okuyucusu olmak istiyorum. Yorumlamak istiyorum. Merak ediyorum. Kendi kendime tarot bakmak istiyorum. Hiçbir şey yapamasam da diyorsanız hemen açıklamalar kısmındaki WhatsApp numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Siz de bir tarot aşığı olabilirsiniz. Tarotla bütünleşebilirsiniz. Böyle psişik güçlere sahip olmanıza gerek yok arkadaşlar. Gerçekten gönül vermeniz ve bu enerjiyi, bu niyeti evrene bırakmanız yeterli. Buna inanın. Evet, mor desteği seçtik sevgili arkadaşlarım. Şimdi <clears throat> mor destede şimdi bir iletişimsizlik, ayrılık söz konusu olduğunu görüyorum. Çünkü aklımızdaki kişi duygusal anlamda yorgunluk yaşıyor.
Belki daha öncesinde, şimdi bunun iki sebebi var ve sizin yüzünüzden de yaşadığını hissediyorum. Şöyle ki siz biraz daha toparlayıcı, biraz daha disiplinli, biraz daha onu yola getirmeye çalışan, hani biraz daha böyle etrafı çekip çeviren, akıl veren, yol gösteren, disiplinli olan kişiler vardır ya, siz böylesiniz. Siz biraz şöyle hani e, elindeki sopasını yere vurunca yeri titreten, yürüyünce yeri titreten e, tipte bir kişiliğe sahipsiniz ve bu ona yorucu geliyor. Yani o daha önce <coughs> pardon çok fazla ilişkiden ilişkiye gittiği için, belki de çok fazla hayatına kişi girip çıktığı için E, aşkta, duygusallıkta biraz doyuma ulaşmış ve şu anda bıkmışlık evresinde, usanmışlık evresinde, zihinsel olarak yorgun, kendini kısıtlanmış, eli kolu bağlı, çaresiz, e, hani görenler gerçekten aman yazık diyecek modda hissediyor. Ama bu moda kendini kendisi sokuyor. Aslında böyle bir kısıtlanma yok. Hayatında bir denge kurmaya çalışıyor. Belki maddiyatıyla E, duygusallığı arasında bir denge kurmaya çalışıyor. Ne yapacağını bilmiyor. İkilemleri var ve e, belki ilişki ileri gidecek diye korkuyor. Belki ilişki ciddileşecek diye korkuyor. Bu kişi sizin üniversiteden arkadaşınız olabilir, geçmişten arkadaşınız olabilir. Daha önce kalbinizi kırmış ve özür dilemiş defalarca. Aslında bir daha yapmamaya niyetlenmiş. Ama bu sefer de kendisi sırtını dönüp belki de sizi yarı yolda bırakmış. Ee, yokluğunuzu hissediyor. Her ne kadar burnundan kıl aldırmaz bir tavrı olsa da, böyle zafer kazanmış gibi davransa da aslında eksikliğinizi hissediyor. Yolu, yönü, desteği, pusulası yok. Şu anda acı çekiyor. Evet, üzgün. Aslında sanki e, ayrılınca ya da iletişim olmayınca, sessiz kalınca her şey düzelir. Oh, mutlu olurum diye düşünmüş ama tam tersi olmuş ve bundan dolayıdır ki arkadaşlar bilinçaltında barışma teklifi var. Bilinçaltında eğer iletişiminiz, sevgili değilseniz daha doğrusu, bir sevgililik teklifi gelecek. Hem de küs olup barışacaklar için somut bir şekilde gelecek. Yani elle tutulur, gerçekten somut, kalıcı olan bir şeyle, bir teklifle gelecek size. Ee, bu evlilik teklifi de olabilir, ciddiyete yönelik konuşmalar olabilir. Ee, gerçekten ileride sizi hayatında görmek istediğini söyleyebilir, güzel cümleler kurabilir. Çünkü yakın gelecekte o eksikliğinizi, o yol gösteren, yön gösteren kişiliğinizi, o eksikliği hissettiği anda size doğru bir adımla gelecek. En başta barışmayı kendi içinde, barışmaya gerek yok. Bu sefer bitti, kararlıyım, bitmesi lazımdı.
Ee, böyle olması lazımdı gibi kendince bahaneler saysa da aslında bunun pişmanlığını içten içe yaşıyor. Sadece burnundan kıl aldırmayan bir tip ve bundan dolayı da arkadaşlar daha kalıcı bir şekilde size gelmesinin, kırılan kalbinizi tamir etmesinin de farkında. Dediğim gibi eğer ilişkiniz yoksa, hoşlanıyorsanız, seviyorsanız teklif geliyor. Hem de eğer kalbinizi kırdıysa barışma geliyor. Eğer ilişkiniz vardı, ayrıldıysanız yokluğunuzu iliklerinize, iliklerine kadar hissedecek ve üzülecek ve teklifle, adımla gelecek. Şu anda melankolik bir havada kendini kısıtlamış, çaresizliği kendi beynine kazımış, eli kolu bağlı gibi davranıyor ama durum öyle değil aslında. Ee, oh olsun diyorum. <laughs> Demek istiyorum çünkü. İnsanın her zaman gerçekten yeryüzünde paylaşamayacağı hiçbir şey yok. Sevgi paylaştıkça çoğalır ve emek veriliyorsa bir ilişkide e, lütfen kıymetini bilin. Sevgiyi abartarak yapın, çoğalsın, bir şey olmaz. Ama gerçekten yarı yolda bırakmanın e, taraftarı değilim. Yarı yolda bırakmayı sevmiyorum. Gerçekten de savaşmayın, sevişin diyenlerdenim ve bu bunu hayatımın her alanına yayan bir kişiyim ben e, ve dilerim siz de hayatınızda bütün güzelliklerle, bütün sevgi dolu sözcüklerle karşılaşırsınız ve iyiye niyet edelim, iyi bizi bulsun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Açılımda size uyan e, tarafları lütfen alın, kabul edin. Zamansız zamana niyetle açtım. Her ne zaman nerede dinlerseniz şifa olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili arkadaşlar.